Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu sonuna kadar izleyin ve eğer rüyanızın tabirini merak ediyorsanız, rüyanızı ilgili videonun yorumlarına yazın. En kısa zamanda cevaplayacağız. Videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilini açın, böylece hiçbir rüyanın yorumunu kaçırmayın. Lütfen bu video sonrasında kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizim için çok kıymetlisiniz, her birinize çok çok teşekkür ederim ve desteğinizi bekliyorum. Rüyada mumya görmek, rüya sahibinin yıllardır haber alamadığı eski bir dostundan önemli ve güzel haberler alacağına ve bu sayede birlikte yeni ve güzel işlere adım atılacağını işaret eder. Ancak aynı zamanda, rüya sahibinin istemeyerek sıkıntılı ve yorucu bir döneme gireceğine de tabir edilir. Rüyada cesedin mumyalandığını görmek, geçmişte yaşanmış büyük ve acı bir olayın, hayatınızda kalıcı bir iz bırakacağına ve bu acının yıllar boyunca unutulmayacağını işaret eder. Bu acı, taze bir yara gibi sürekli yeniden canlanacak ve duygusal anlamda derin izler bırakacaktır. Rüyada mumyalandığını görmek, kişinin duygusal anlamda çok zorlandığı, üzülüp sıkıldığı bir durumu işaret eder. Bu rüya, bir olayın ya da bir kişinin sürekli olarak zihninde ve kalbinde bir ağırlık bıraktığını, bu durumun çözülmediği takdirde uzun süre etkisi altında kalacağına delalet eder. Genellikle, rüya sahibinin geçmişte yaşadığı acılar ya da zorlukların, geçmişte kalmamakta ve kişinin duygusal dünyasını etkileyerek çözülmesi gereken bir konu haline gelmektedir. Rüyada mezarda mumya görmek, geçmişte yaşanmış ve unutulmaya çalışılan bir acının veya olgunlaşmamış bir sorunun hala rüya sahibini etkilediğini işaret eder. Mumya, bir şeyin donmuş, hareketsiz ve geçmişte kalmış olduğuna delalet eder. Bu da rüya sahibinin duygusal anlamda geçmişe takılı kaldığını ve henüz bu yüklerden tamamen kurtulamadığını gösterir. Mezarda mumya görmek, geçmişin izlerini silmek ve ruhsal olarak rahatlamak için daha fazla çaba harcanması gerektiğini vurgular. Ayrıca, bu rüya, bazı kişilerin geçmişteki hataları ya da olumsuz durumları bir türlü aşamadıklarını ve bu durumun ilerleyen zamanlarda da etkisini sürdüreceğini ifade edebilir. Rüyada müzede mumya görmek, geçmişte kalmış ve artık değiştirilemeyen bir durumu veya olayı sembolize eder. Müzede mumya görmek, genellikle rüya sahibinin geçmişte yaşadığı acıların, kayıpların ya da pişmanlıkların artık birer anı olarak kalması gerektiğine işaret eder. Bu rüya, kişinin geçmişteki hataları ve olumsuz deneyimleri sürekli olarak yeniden değerlendirdiğini ve bu yüklerden kurtulması gerektiğini gösterir. Müze, bir yandan tarihe olan ilgiyi ve öğrenmeyi simgelerken, diğer yandan bir dönemin geride bırakılması gerektiğini de anlatır. Mumyanın müzede bulunması, duygusal veya zihinsel olarak eski meselelerin geçmişte kalması gerektiğini, bu meselelerle çok fazla vakit harcamanın artık rüya sahibine bir fayda sağlamayacağını anlatır.
Bu rüya aynı zamanda, kişinin kendi içsel gelişimini ilerletebilmesi için geçmişin etkisinden çıkması gerektiğini ve geçmişi olduğu gibi kabul edip ilerlemenin önemini vurgular. Rüyada Firavun görmek, rüya sahibinin çevresinde dünya işleriyle aşırı meşgul olan, manevi değerleri göz ardı eden bir kişiyi simgeler. Bu kişi, sadece dünyevi kazanç ve zevkler için yaşayan, ahiret hayatını ve dini sorumluluklarını unutan birini temsil eder. Firavun rüyası, kişinin, kalıcı ve gerçek değerlere yönelmek yerine yalnızca geçici ve dünyevi faydalar peşinde koştuğunu ve bu tutumunun uzun vadede manevi boşluk yaratacağını gösterir. Rüya, kişinin bu tür düşünce ve eylemlerden uzaklaşarak, daha dengeli ve dini sorumluluklarını hatırlayarak, hayatını yeniden şekillendirmesi gerektiğini işaret eder. Rüyada Kleopatra görmek, rüya sahibinin karşısına çıkacak kötü niyetli kişilerle ilgili bir uyarıdır. Bu kişiler, rüya sahibine zarar vermek amacıyla çeşitli manipülasyonlar ve sıkıntılar yaratacaklardır. Kleopatra, aynı zamanda gücün yanlış ellerde olacağına, cahil kişiler tarafından yönetilecek bir durumu simgeler. Rüya, kişinin bu tür olumsuz etkilerden korunmak ve çevresindeki insanlara daha dikkatli yaklaşmak gerektiğini işaret eder. Bu kişilerden gelebilecek zararları minimize etmek için sağduyulu ve temkinli bir yaklaşım benimsenmesi tavsiye edilir. Rüyada Kleopatra olmak, rüya sahibinin etrafındaki insanlar tarafından fark edilen ve büyük bir etki bırakan bir kişilik özelliğine sahip olduğuna delalet eder. Bu rüya, kişinin sadece fiziksel görünümüyle değil, aynı zamanda davranışları, güzel huyları ve ahlaki değerleriyle de dikkat çektiğini gösterir. Rüya sahibinin çevresine ilham veren, insanları etkileyen ve güçlü bir varlık gösteren bir kişi olduğuna işaret eder. Kleopatra olmak, aynı zamanda kendine güven duymanın ve başkaları tarafından takdir edilmenin bir göstergesi olarak da yorumlanabilir. Rüyada Mısır piramitlerini görmek, rüya sahibinin geçmişe olan ilgisini ve tarih öğrenmeye olan hevesini simgeler. Bu rüya, kişinin insanoğlunun tarihsel hatalardan ders almasını, geçmişte yaşanan acıları ve kayıpları tekrar etmemek için bilgi edinme arzusunu ifade eder. Aynı zamanda, rüya sahibinin kendi ecdadının tarihini öğrenme, onların ne gibi zorluklarla karşılaştığını ve nasıl bir yaşam sürdüğünü keşfetme isteğiyle hareket ettiğine delalet eder. Bu rüya, derin bir öğrenme ve bilgiye dayalı gelişim arzusunu da yansıtır. Rüyada piramide tırmanmak, rüya sahibinin hayatta başarıya ulaşmak için çok uzun yıllar boyunca çaba harcaması gerektiğine, emeksiz hiçbir şeyin elde edilemeyeceğine işaret eder. Bu rüya, kişinin hayallerine ulaşabilmesi için sabır ve sürekli gayret göstermesi gerektiğini anlatır. Aynı zamanda, kişi kısa vadeli başarılarla yetinmemeli, uzun vadeli hedefler için çalışmayı sürdürmelidir.
Rüya, büyük hedeflere ulaşmanın ancak kararlı bir çalışma ve sürekli çaba ile mümkün olacağını simgeler. Rüyada Sfenks görmek, iş hayatında üst yönetim tarafından zor bir duruma düşürülmeye ve zorlu koşullar altında çalışmak zorunda kalmayı işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin iş yerinde bazı kişiler tarafından baskı görmesine, işten ayrılmaya zorlanmasına ya da haksız bir şekilde zor durumda bırakılmasına delalet eder. Aynı zamanda, kişi bu durumla başa çıkabilmek için güç ve sabır göstermek zorunda kalabilir. Rüyada Firavun olduğunu görmek, kişinin dini duygularında zayıflama yaşadığına, manevi değerlerden uzaklaşmaya başladığına ve yanlış yollara saptığına işaret eder. Bu rüya, Allah'a karşı sorumluluklarını unutmaya, haram yollardan kazanç sağlamaya ve başkalarının haklarını gözetmemeye delalet eder. Aynı zamanda, tövbe edilmesi gereken bir duruma düşülmüş olabileceğine ve kişinin yaptığı hatalar nedeniyle manevi olarak bir yenilenmeye ihtiyacı olduğuna da yorulabilir. Rüyada boş mezar görmek, rüya sahibinin içsel bir boşluk hissettiğine, hayattan tatmin olamadığına ve geleceğe yönelik umutsuz düşünceler içinde olduğuna işaret eder. Bu rüya, kişinin günübirlik yaşamayı tercih etmesi, yaşama karşı isteksizlik ve moral bozukluğu içinde olması anlamına gelir. Aynı zamanda, yapmış olduğu şeylerin kendisine gerçek mutluluğu ve huzuru getirmediği bir döneme girildiğine, ruhsal bir çıkmazda olunduğuna delalet eder. Bu rüya, kişinin manevi bir yenilenmeye veya yeniden bir yön belirlemeye ihtiyacı olduğuna da yorulabilir. Sevgili takipçilerimiz, bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız, lütfen yorumlara ayrıntılı olarak yazın. En kısa zamanda sizlere yardımcı olmak için burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli, çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.